TYT Türk ekranlarından herkese iyi akşamlar. Şahaneler şahanesi konuğum karşımda. Şarkısını dinlediniz. Sevilmeye Doy.
Sevilmeye Doy diye.
Evet.
Bir Onur Özdemir sözü bestesi Erhan Bayrak aranje etti.
Çok güzel olmuş.
Evet, gerçekten.
Klip nerede çekildi?
Klip Milano'da çekildi. Seçkin Süngüç yönetmenliğinde çekildi.
Çok güzel olmuş.
Bütün albüme de aslında küçük küçük parçalardan oluşan visualizer'lar çektik.
Evet.
Çok hazırlandık yani, heyecanlandık bu albüme. Çok emek verdik, çok çalıştık Seda ablacığım.
Değerli izleyicilerimiz, Simge Sağın anlatacaklarım var diyor. Ben de çok merak ediyorum <laughs> anlatacaklarını. Neler bunlar? Günlerdir diyorsun ki anlatacaklarım var, anlatacaklarım var. Neler anlatacağım?
Yani bu albüm aslında böyle benim o içsel kırılganlıklarımı, geçmiş hayat, geçmiş zamanlardaki aşk hikayelerimi, yani içimi dağlayan, gelecekteki istediğim, manifestlediğim, aslında şu an sevgilim olmadığı için isteğim olan aşkı manifestlediğim bir şey anlattığım.
Ha.
Bir sürü duygunun, hüznün, eğlencenin ve çok duygu barındırıyor.
Böyle şey.
Bu Anlatasım Var albümü aslında böyle başlangıcı bir intro müziğiyle açılıyor ve devamında şarkılar başlıyor. Bir böyle şey gibi, benim içsel bir günlüğüm gibi sanki anlatamadığım her şeyi anlattığım bir albüm oldu.
Tamam.
Öyle diyebilirim.
Şimdi en son manifestlenen aşka geleceğim. İlk önce kırgınlıklar.
Evet. Evet.
Sen konservatuar okurken, buralardan başlayacağım. Çok fazla çocukluğuna inmeyeceğim.
Olur, olur, olur. Tamam, çocuklukta bir şey yok.
Konservatuar okurken çalışmaya başlıyorsun aynı zamanda.
<laughs> Evet.
Neden çalışmak zorundaydın?
Şöyle oldu aslında. Ben üniversite 2. sınıfa giderken konservatuara bana ilk back vokalistlik teklifi Zeynep Dizdar Orkestrası'ndan gelmişti. Biraz aslında hem okulu okurken hem kendi paramı kazanma isteği, hep böyle güçlü kadın yani.
Tabii hepimiz öyle çıktık ya yola.
Yani o, evet, öyle bir şeyim var içsel olarak, hep böyle ben kendi paramı kendim kazanırım.
Tabii. Hep çalıştık.
Kendi pırlantamı da alırım, buraya takarım ve kendi isteklerimi de kendim gerçekleştiririm kafasıyla o yola girdim.
Hı.
Hem böyle çalışmak iyi geldi hem de bence çok şanslıydım. Çünkü çok iyi müzisyenlerin, çok iyi sanatçıların arkasında bu işi yapmaya başladım. Ardından tabii bu başlayınca hem okul, hem alaylı olmak, hem okullu olmak, ikisi beni aslında buralara taşıdı diyebilirim. Bir deneyim, o tecrübe, büyük sahneler.
Peki seni ilk kim keşfetti? Çünkü sen müzisyen babanın kızısın.
Evet, babam müzisyendi rahmetli.
Baba.
Babam gitar çalıyordu, amin.
Allah rahmet eylesin.
Babam gitar çalıyordu. Böyle o da
Mesela beni babam ilk keşfetti.
aslında ben de ailede yani hep şarkı söylüyordum çocukluğumda. Yani böyle kendimi keşfetmeye başladığım anlarda babam eline gitarı alırdı.
Değil mi?
Ablam, ben, bizim evde bir de herkes enstrüman çalabiliyor. Nota bilmese de çalıyordu.
Çok iyi.
Ablam sonradan eğitim aldı, piyano eğitimi.
Hı.
O da rahmetli oldu canım ablam.
Allah rahmet eylesin.
Amin.
Yani ailede hepimiz bir şekilde annem, Allah uzun ömürler versin anneciğime. Annem mandolini alırdı eline, gitarı alırdı, piyano aldığında babam eve, ablam çalarken annem ablamdan iyi çalardı. Hepimizin kulağında bir o müzik vardı, iyi bir müzik kulağımız vardı.
Müzik var.
Sonrasında tabii babam dedi ki bana, bak dedi kızım bu işi yapacaksan tek bir şartla kabul ediyorum. Bu iş çok zor bir iş, çok kırılırsın, seni çok üzerler. Bu işi yapacaksan bunun eğitimini alacaksın, bu konservatuarı öyle ya da böyle kazanacaksın dedi. Sonra ben de babacığımın lafını dinledim, hazırlandım konservatuara ve ses eğitim bölümüne, klasik Türk müziği eğitimi aldım. İstanbul Teknik Üniversitesi'nde ses eğitim bölümünde. Çok değerli hocaların öğrencisi oldum. İyi ki beni oraya yöneltti, iyi ki öyle bir yön verdi. Çünkü çok okuyan eden çok böyle iyi bir müzisyendi. Babam da çok iyi bir hocanın öğrencisiydi çünkü. Ama tabii yeri geldi üzüldüm, yeri geldi çok sevinçler yaşadığım bir müzik hayat.
Olmadan olmaz.
Evet, o olmadan galiba olmuyor.
Olmadan olamıyoruz zaten.
Evet, bence de.
Kırıyorlar, üzüyorlar, acıtıyorlar.
Evet.
Neden benim başıma bunlar geliyor diyorsun. Haksızlığa uğruyorsun.
İyi ki geldi diyorum şu anda aslında. Evet.
Kaçırdım orayı, söyle bakayım.
İyi ki geldi diyorum şu anda aslında, evet.
Ha. Çünkü onlar bizim aslında basamakları atlarken ki kılavuzumuz oluyorlar.
Bizi biz yapan şeyler, evet.
Tabii bizi biz yapan şeyler. Ama ben Simge sana baktığımda senin aileni tanımadan senin sevgi dolu bir ailenin içinde büyüdüğünü görüyorum. Ben öyle görüyorum. Doğru mu görüyorum bilmiyorum.
Doğru, doğru.
Çünkü sen çok sevgi dolu bir kızsın.
Çok.
Çok sevgi dolusun.
Benim sevgi doluluğumdan çok rahatsız olan bir arkadaşım var mesela. Bu ne böyle ya diyor.
Kim o?
Seçkin kim alacak?
Seç. <laughs> Sürekli böyle üstünde misin?
<laughs> Bu ne ya diyor yani. Ben o tabii daha şey böyle mıç mıç olmayı sevmeyen biri. Ben de değilim ama sevgiyi almayı ve vermeyi çok iyi biliyorum.
Ben de çok mıçmışımdır.
Yani tamam şeydi bizi bir kere Arnavut bir anne tarafım Arnavut, baba tarafım zaten babam tek çocuk. O da yani kardeşleri olmadığı için bize çok yoğunlaşmıştı. Çok sevgi doluydu o da. Böyle beni gördüğünde gel bir sarılayım öpeyim kızım. Bizde bir de 3 kere öpmek var Arnavutlarda.
Ha.
Bir buradan, bir buradan, bir daha buradan. Sonra bir de kulak çınlatarak bir öpme.
Ay. Ay.
Onu hiç sevmezdim bu arada ama.
Sen Seçkin'i yapıyor musun? Kulağını çınlatarak öpüyor musun?
Ay hele bir yapayım. Beni var ya yemin ediyorum.
Ya. Değerli izleyicilerimiz, Seçkin Sunguç'tan bahsediyoruz.
<laughs>
Benim de birkaç klibimde imzası var.
Evet.
Onun da bir on parmağında on marifet aslında. O da ayrı bir programa alınası bir konuk.
Evet, çok yetenekli.
Ama şu anda şurada karşıda oturuyor. Ay gülen yüzün, kurban olsunlar o gülen yüzün.
Benim güzelim yakışıklım ya. Evet.
Senin hep de böyle enerjisi çok iyi insanları seviyorum ya.
Ben de.
Seçkin de öyledir. Değil mi?
İnsanı iyi hissettiriyor bir de.
Çalışırken de öyledir.
Çok güveniyorum ona.
Yalan mı?
Gerçekten çok kendimi aşırı şanslı hissediyorum. Eğer bu yolda Seda ablacığım sen de çok iyi biliyorsun. Yanında mesela işte Şerife abla gibi birisinin olması güvenilir, iyi kalpli.
Çok şanslısın. Evet. Doğru söylüyorsun.
Kaç sene olmuş kim bilir, ben bilmiyorum kaç yıl olduğunu.
Tabii. 25'ten fazla, 30.
Yani ünlü Şerife ablanın Avrupa'ya kadar <laughs> geliyor yani Şerif ablacığım.
Büyüdü. Evet.
Öyle yol arkadaşları çok kıymetli ya. Ben mesela kendimi o yüzden de çok...
Evet.
Ben tek başıma bu yolu yürümüyorum ki. Benim arkada öyle bir ekibim var ki biri hani sadece makyaj yapmakla da bitmiyor ki konu. Biz her gün aynı uyanmıyoruz. Bir gün çok kötü uyanıyorum.
Değil mi?
Mesela Seçkin'i görene kadar Seçkin bir geliyor yanıma. Benim bütün havam değişiyor. Bütün o frekansım işte 10 üzerinden eğer şey konuşuyorsak 3'lerdeyse onu gördükten sonra ona doğru geliyor yani. İnsanı mutlu ediyor.
Arada bir kötü uyandığın oluyor mu yani öyle senin?
Oluyor, oluyor. Evet.
Ya ben seni hep sanki gülerek, ben öyle uyandığım için oynayarak.
Ya ne güzel.
<laughs>
Yani oh çok güzel bir şey o. Ben her gün öyle uyanmıyorum tabii.
Değil mi?
Yani bazen düşük uyanabiliyorum. Bazen bu aralar daha bir şey uzun zamandır iyi uyanıyorum aslında. İşte sporu hayatıma kattığımdan beri bir takım günlük şeylerim var, ritüellerim var.
Ne yapıyorsun spor?
Bir kere her gün bir 35 dakika 40 dakika yürüyorum. Karın antrenmanı yapıyorum, pilates yapıyorum, yoga yapıyorum, nefes egzersizi yapıyorum her gün.
Hı. Karnın marnın güzel senin, ben görüyorum kostümlerde.
Yani fena değil ama işte böyle hala alt karnım var. Şu hamak yogasını.
Bu arada spor görüntülerini evet, çok güzel.
<laughs> Bu çok iyi geliyor mesela, gençleştiriyor yüzü. Özellikle bedeni ve yüzü çok gençleştiren bir spor dalı ve çok ruha da çok iyi geliyor.
Hocayla mı çalışıyorsun?
Hocayla çalışıyorum. Evde de bu eve salıncak asmadım. Bir önceki evimde salıncağım vardı. Artık tek başıma şey yapıyorum, sallanıyorum. En kötü açıyorum o hamağı, içinde uyuyorum yani. O da çok güzel, böyle sallana sallana evin içinde.
Sen zaten minicik bir şeysin. Miniciksin ya. Çok güzel. Ama bütün dünya starları minicik zaten biliyorsun.
Evet yani çok ne yapacaktım acaba boyu?
Minicikler.
İsterdim belki biraz daha uzun olayım diye ama sonradan sonradan onun da çok önemsiz olduğuna karar verdim.
İster miydin? Bence de çok önemsiz. O kadar güzel yüzün var ki.
Yani
Bu fiziğini koruyacaksın tabii.
evet, buna bakıyorum elimden geldiğince.
Ha, yani
Sporumu yapıyorum, işte çok dikkatli besleniyorum, çok sağlıklı besleniyorum. O işte sabah uyandığım anda yediğim içtiğim şeyler hep belli. Evde bir ablam var, Emine ablam, o çok tatlı. Ona her şeyi öğrettim. YouTube izliyoruz beraber. Emine ablacığım bak böyle işte detoks içeceğini böyle yapıyorlar.
bunu yap, şunu yap.
Bana hazırlıyor şimdi işte böyle limonlu sular, maydanozlu, işte salatalıklı falan hepsini yapıyor. Uzman oldu diyebilirim yani.
Peki kırılganlıkları, üzülmüşlükleri, canımızı acıtanları bir tarafa bırakıyoruz.
Evet.
Babandan sonra ablanı geçtiğimiz aylarda kaybettin.
Evet. Maalesef.
Ne oldu?
Ablacığım çocukluk itibariyle aslında yani ben bunları konuşmaktan çekinmiyorum. Bunları çok insani buluyorum. Bipolar rahatsızlığı vardı ablamın ve dünyadaki bence en zor psikolojik hastalıklardan, rahatsızlıklardan biri. Tedavi edilemiyor. İlaçlarının sürekli düzenlenmesi gerekiyor. Belli dönemlerde duygu bozukluğu yaşıyorlar. Yani işte yaza girerken ve kışa geçerken gibi böyle çok depresif ya da maniye geçme gibi durumları oluyor.
Yaşıyor, evet.
Ama tabii her hastanın durumu ve şeyi farklı oluyor. Yüksekliği hastalığının ya da düşüklüğü. Bizde biraz fazlaydı Seda ablacığım. Bizde çok yani ablacığım o kadar ızdıraplı bir hayat yaşadı ki buna
Peki bakımını nasıl yapıyordun?
çok iyi bir doktoru vardı.
Peki bir
Annem yok, annem ilgilendi. Annem vefat edene kadar hep başındaydı. Annem çok sabır gösterdi. Hep sevgiyle ona yaklaştı. Ne yapalım dedi. Yüce Rabbim bunu bize verdiyse bu da bizim sınavımız. Bununla ilgili yapabileceğimiz seçim yapamıyoruz ki. O Allah onu o hastalığı ona veriyor.
Bir rehabilite merkezine falan düşünmediniz mi?
Oralarda yattı tabii ki. Tedavi gördü.
Çünkü o, evet.
Çok kötü zamanlar da geçirdik. Bir ara hafızasını kaybetti. İşte ben o dönemden sonra benim de psikolojim bozuldu. Çünkü hastalar, yani birebir aile yakını hastalar yakınlarını da hasta etmeye başlıyorlar zaman içinde.
Öyle, öyle.
Ben de hastalandım. Bende de onu kaybetme korkusu. Çünkü ben 44 yaşındayım. Ben 43 yaşıma 44'e kadar hep telefonum çaldığında ablama bir şey oldu ya kötü bir haber gelecek ya anneme bir şey oldu. Bu korkuyla yaşadım. Telefonumun çalması demek benim panik atak geçirmem demek. O kadar zorlu yıllar geçirdim ki yani o benden daha ızdıraplı bir hayat yaşasa da ben onun canı kardeşi olduğum için ona bir şey olma ihtimalini kafamda sürekli düşünerek kendime en sonunda zaten ben de psikologluk, psikiyatristlik oldum yani.
Tahmin ediyorum. Tabii. Tahmin ediyorum. Tahmin ediyorum çünkü
Annem zaten nasıl kaldırdı? Ona helal olsun diyorum o annelik şeyinde.
anneler işte.
Yani başka bir anne olsaydı hep düşünüyordum ben nasıl bunu şey yapıyorsun, idare edebiliyorsun ablamı. Çünkü çok kötü şeylerde yaşadığımız oldu. Hiç kolay değildi. Ama aile olmak demek böyle bir şey.
Tabii.
Seçemiyorsun ve o hastalık ona geldiğinde öyle anneler babalar var ki bu arada Seda ablacığım çocuğunu oralara atıp bir daha arayıp sormuyorlarmış bile. Benim ablam yattığı zaman annem onunla yani yeri geldi onun neredeyse odasını almıyorlardı ama odasının kapısında bir sandalyede oturup ablamın başında bekliyordu.
Tabii.
Bir şeye ihtiyacı olur mu? Bir şey lazım olur mu? Onu görmek ister mi diye. Annem ona öyle bir annelik yaptı ki herhalde ben bilmiyorum, benim öyle bir evladım olsaydı anne olduğum için, hiç anne olmadığım için bu konuyla ilgili bir yorum yapamam. Herhalde o annelik içgüdüsüyle hani annem cennetlik bir kadın yani. Onunla öyle bir ilgilendi ki.
Bütün anneler gibi, bütün anneler gibi.
Evet.
Anneye işte Allah o sabrı veriyor. Bir tek o bir anne yapabiliyor onu.
Evet.
Gerçi ben, bak sen de kardeş olarak görevini de yapmışsın. Ben de yapıyorum.
Elimden geldiğince yapmaya çalıştım.
Benim kardeşim bipoların da ötesinde artık şizofren.
Ya.
Tabii onu biz rehabilite yani öyle bir yere tabii.
O bir yerde herhalde kalıyor şu anda. Ama o hastalıkta evde olmaz.
Tabii çünkü daha teşekkülatlı orası. Biz onu yaptığımızda da neler ne laflar çıktı. Çıkıyor bunlar belki.
İnsan